Aferin Esila. Esila gidiyor. Aferin. Bak öğreniyor Esila hadi. Efra da öğreniyor. Bak Efra skuterını sürüyor. Aferin Efra'ya.
Elim biraz yoruldu ya.
Ne oldu?
Elim biraz yoruldu.
Elin yoruldu. Hadi sür bakalım sür.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım hadi Esila yarış yapıyoruz seninle hadi. Hadi kızım hadi hadi hadi. Kızım hızlı öğrendi. Aferin sana. Hadi Esila öğreniyorsun bu işi hadi.
Eser kadar öğrendi.
Aha.
Düşüyordum az kalsın.
Evet sen öğreniyorsun hadi gel. Hadi gel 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 aferin sana gel gel.
Önümden çekil. <laughs> Ya neydi?
Bak bebiş nasıl geliyor bebiş. Bebiş gel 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 gel. Efra scooter iyi mi Efra? Efra. Efra. Bak nasıl gidiyor ışıklı ışıklı görüyor musun nasıl gidiyor?
Evet, nasıl?
Evet. Sen bebiş kadar süremiyorsun daha Esila.
Ne?
Sen bebiş kadar süremiyorsun daha.
Dur şuradan.
Hadi bakalım.
Bak bak.
Hadi dön gel dön gel. Efra bekle Efra bekle ablayla yarış yap bekle. <laughs> Aha düştü.
Biraz. Baba.
Eh. Efra sen düştün mü? Hadi Esila çıkarsın hadi çıkarsın. Hadi sür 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 çıkacaksın yokuştan sür.
Ha, olmuyor.
Olur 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 hadi.
Biraz daha da kay.
Öyle olmaz ki. <laughs>
Ama babamın yanına sen kapatsın o.
Hadi sür hadi hadi çıkart.
Zaten şöyle bak çıktı.
Ay sen öğrendin bu işi. Sen sürmeyi öğrendin artık. Öğrendin artık. Bisikleti döndür şimdi. Döndür dön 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 dön. Hadi dön. Bu tarafa dön kızım bu tarafa. Bu tarafa dön.
Sonra gerçek taşıyacak.
Bu tarafa dön bu tarafa dön. Bisikleti döndürerek çevir. Çevir öyle değil.
Ama yapamıyorum öyle çünkü bu da insanlar gibi.
Öyle yok öyle yok.
Birazcık kayboldu.
Yani bisikleti döndür. Hadi gel. Gel hadi gel. Hadi gel kalabalık burası hadi gel. Gel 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 aferin aferin aferin. Döndür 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 dön.
Baba çekil.
Gel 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 gel. Hadi gel.
Oh.
Gel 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 korkma gel.
Gene engeller.
Bak bebiş nasıl gidiyor. <laughs> Hadi gel.
Hadi kızım, öğreneceksin bu işi hadi.
Bizim oğlan da kadın dönüyor, hiç söylemedi. Yine oğlan söyledi, oğlan.
Bebiş hep düşüyor bebiş.
Karık ben gördüm de.
Gene kaza mı yaptın sen?
Babam dedi bizi kapıya attı. O neye baba?
Ne oldu?
İnşallah şey yalan.
Gene kaza yaptı. Koş aba gidiyor, koş.
Baba dönüyor ona bir
Gene düştü.
Ne oldu? Kimse söyler ama ne kadar kadar. Püskürtürler he, oğlan öyle dedi.
Efra hep düşüyorsun ha.
Baba dedi, bu insan diyor kızına diyer mi diyor. Boş ver dedim, o oğlan anlamıyor biraz rahatsız da. Siz de akıllı olun diyor.